Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlarım, sayın izleyiciler. 21. Yüzyıl için Planlama Grubu'nun kuruluşunun ve etkin olarak faaliyetine geçişinin 10. yılı nedeniyle düzenlediğimiz bugünkü toplantımıza hoş geldiniz. Hepiniz onur verdiniz. Kapitalist birikim rejiminin köklü biçimde değiştiği ve neoliberal ekonominin hakim olduğu yıllar, kalkınma ve planlamanın da terk edildiği yıllardı. Küresel ekonomiyle birleşen ülkeler küresel sermayeye açılırken kalkınmayı ve planlamayı terk edenler yalnızca siyasal iktidarlar olmadı. Söz konusu ülkelerde aydınlar da bu ideolojik saldırıdan etkilendi. Memleketi geleceğe taşıyacak perspektifi ortaya koyma çabasından vazgeçtiler. Ama işte o zor günlerde ve o zor zamanlarda burada bulunan değerli hocalarımız bu ideolojik saldırı karşısında kalkınmacı ve planlamacı bir perspektifi korudular. Profesör Doktor Bilsay Kuruç öncülüğünde 21. Yüzyıl için planlama grubunu kurdular. Üretim odaklı, planlamaya dayanan, halkçı, kamucu, emekten yana bir ekonominin inşasını savunarak geleceğe doğru güvenli bir adım attılar. Ana akım bilim, şirketlerin, sermayenin, iktidarların politikalarına uygun bilgi üretirken 21. Yüzyıl için planlama grubu geleceğe yön verme çabası içine girdi. Bu çaba kuşkusuz memleket aydınının yüreğinde derinden hissettiği büyük bir sorumluluk duygusundan kaynaklanıyor. Bu sorumluluk duygusuyla içinde bulunduğumuz koşulları her alanın uzmanlarıyla anlama ve açıklama çabası içine girdiler. Memleketi geleceğe taşıyacak bir çabanın içine girdiler. Ve şimdi bugün bu çabanın ne kadar önemli olduğunu her zamankinden daha çok fark ediyoruz. Bugün içinde bulunduğumuz salgın koşulları kalkınma ve planlama perspektifinin önemini bir kez daha ortaya koyuyor. Bu perspektife sahiplenerek yola çıkan, bu perspektif mahkum edildiği dönemlerde bile onu terk etmeyen bu değerli ve öncü kadronun ne kadar öngörülü olduğunu bugün bir kere daha anlamış bulunuyoruz. Profesör Doktor Bilsay Kuruç öncülüğünde bu değerli kadronun yaslandığı kuramsal bilginin hayata ne kadar dokunduğunu ve geleceği nasıl aydınlattığını bugün bir kere daha görüyoruz.
21. Yüzyıl için planlama grubu olarak gerçekleştirdiğimiz her seminerle, düzenlediğimiz her çalıştayla memleketin önüne aydınlık ve güzel günlere açılan pencereler koyuyoruz. 10 yıldır aydınlık ve güzel günlere pencereler açıyoruz. Ve daha nice 10 yıllar pencereler ve kapılar açmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi tekrardan saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, onur verdiniz. 21. Yüzyıl için Planlama Grubu'nun 10. yıl etkinliğinde muhteşem bir program hazırladık. Programımızda grubumuzun üyeleri ve dostlarımız bizlerle birlikte. Kuşkusuz YouTube ekranından bizi izleyen dostlarımız da bizlerle birlikte. Programımız 3 bölümden oluşuyor. İlk bölümde açılış konuşmalarımız var. Grubumuzun 10 yıllık faaliyetlerini, etkinliklerini anlatan, sizlerle paylaşan açılış konuşmalarının ardından grup üyelerimizin seslerini, sözlerini duyacağız. Ve üçüncü bölümde ise 21. Yüzyıl için planlama grubunu var eden dostlarımıza söz vereceğiz. Bazen konuşmacı, bazen yorumcu, bazen dinleyici olarak hep bizlerle olan sevgili dostlarımıza söz vereceğiz. O zaman bu güzel programa başlamak için ilk sözü 21. Yüzyıl için Planlama Grubu'nun değerli hocası, Ankara Üniversitesi önceki rektörü, Tarım, Gıda, Ziraat Politikalarının duayeni, değerli hocamız Profesör Doktor Cemal Taluğ'a veriyorum. Cemal Hocam, buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün 21. Yüzyıl için Planlama grubunun ilk 10 yılını konuşuyoruz. İlk 10 yılını değerlendireceğiz. Ama tabii grubumuzun değişmez ilkesinden olan geleceğe bakmak, geleceği düşünmeyi de ihmal etmeyeceğiz. Gamze Hocam çok güzel söyledi. Ben de inanıyorum, tarihi bir yayın yapıyoruz. Hep birlikte tarihi bir yayına tanıklık ediyoruz. Efendim, benim 21. Yüzyıl için planlama grubuyla ilk bağlantım, ilk etkinliğimizin 3 ay öncesine gider. 2011 yılı Şubat ayının sonlarında çok değerli Bilsay Kuruç hocamla bir görüşmem oldu. Ve bu görüşme benim hayatımda Bilsay Hoca'yla karşılıklı oturarak iki kişi yaptığımız ilk görüşmedir. Bu nedenle de benim için unutulmaz bir görüşmedir. Bilsay Hoca bu görüşmede 21. yüzyılda planlamayı düşünmek başlıklı bir kurultay hazırladıklarını, planladıklarını, yapacaklarını, Bu kurultayın Ankara Üniversitesi 100. Yıl salonunda olmasını düşündüklerini ve benim de bu kurultayın açılışına bir konuşmayla katılmamdan memnun olacaklarını söyledi. Ben kendisine kurultayın amacının Ankara Üniversitesi'nin topluma ışık tutma sorumluluğuyla bütünüyle bağdaştığını, bu anlamda salonun söz konusu tabii ki onların olduğunu, zaten onların olduğunu ve bana yaptıkları katılma davetinden de gurur duyduğumu belirttim. Bunları bugün gibi hatırlıyorum. Bunları hatırlıyorum ama bu görüşmede hiç kuşkusuz bu kurultayın giderek çok önemli bir birlikteliğin, bir hareketin başlangıcı olacağını, adeta çıkış noktası olacağını, bu hareketin daha sonra benim de katılacağım bu hareketin bugünlere kadar uzanacağını ve benim kişisel yaşamıma büyük zenginlikler katacağını, bana çok değerli armağanlar sunacağını doğrusu hiç düşünmemiştim. 13 Mayıs 2011 sabahı kurultay için salona indim. Biraz evvel Etkin'in gösterdiği görüntülerde gördüğümüz gibi gerçekten çok nitelikli bir kalabalık fuayede vardı, salonda vardı. Fuayede önce Korkut Boratav Hoca'yı, işte Tuncer Bulutay'ı, Oktay Türel Hoca'yı, ilk oturumun ilk konuşmacıları, çünkü yani ilk oturumun konuşmacıları sevgili Yavuz Ege ile sohbet ederken gördüm. İçeri girdim, Mümtaz Soysal Hocam en ön sırada oturuyordu. Ben asistanlığa, akademik kariyerime başladıktan daha 2 ay geçmeden 12 Mart darbesi gelmişti. İşte Mülkiye'nin 12 Mart'taki efsane dekanı Mümtaz Soysal ve tabii ki unutulmaz hocası, büyük hocası Mümtaz Soysal tam karşımdaydı. Bu koşullar içinde bir konuşma yapacaktım. Konuşmamı doğrusu protokolü konuşmasını biraz aşan ama haddini aşmamaya çalışan bir konuşma planlamıştım, düşünmüştüm. Kiklat teknelerini, yani işte Ege kıyılarından Ege adalarına sefer yapmak için geliştirilen Kiklat teknelerinin oluşum öyküsünü bir geleceğe bakış, geleceği düşünme öyküsü olarak düşünerek anlatmak istiyordum. Ama o kadar yetkin işte iktisat hocaları, bilim insanları, sosyal bilimciler önünde gerçekten zor bir işti.
Heyecanla kürsüye çıktım, heyecanla sürdürdüm ve tamamladım. Yerime oturdum. Sonra Bilsay Hoca daha sonra her zaman tanık olacağım olağanüstü açış konuşmasını yaptı. Korkut Hoca'nın, işte Bulutay'ın, Türel Hoca'nın konuşmalarını dinledikten sonra salondan ayrıldım. Kurultay 2 günlüktü. İkinci günü tarımda planlama oturumu da vardı. Tabii sabah gazetelere bakarken Mümtaz Soysal Hoca'nın Cumhuriyet Gazetesi'ndeki açı köşesinde geleceği düşünme başlıklı yazısını gördüm. Heyecanla baktım ama orada yazdığı benimle ilgili sözlerden gözümü alamadım. Gerçekten çok onurlandırıcı şeyler söylüyordu ve tabii çok önemli olanı bunları Mümtaz Soysal söylüyor. Ben bu yazıyı hiç elimin altından bırakmam. En zor zamanlarımda gerçekten bu yazıya bakarak nefes almaya çalışırım. Aslında her yerde gururla söylediğim bir şey var. Ben 68 kuşağındanım. Bundan gurur duyuyorum. 68 kuşağının yetişmesinde ve yaşamında mülkiyenin ve mülkiyeli hocaların çok büyük payı vardır. Bu anlamda ben bütün hocalara hepimiz şükran borçluyuz. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Aramızda olmayan büyük hocalardan hepsini sayamam ama Sadun Aren'i, Mümtaz Soysal'ı, Cevat Geray hocamı saygıyla, şükranla anıyorum. Aslında 21. Yüzyıl için planlama grubu içinde bulunuşum bana bu hocalardan, mülkiye efsanesinden esintiler de taşıyor. Bu nedenle ben bu grupta bulunmayı kendime onur sayıyorum ve gerçekten grupta bulunmaktan gurur duyuyorum. Değerli arkadaşlarım, grup 21. Yüzyıl için planlama grubu çok az sayıda üyeden oluşuyor. Bir avuç üyeden oluşuyor. Bu üyelerimiz hepsi pırıl pırıl insanlar ve hepsi sahiplenme açısından, grubu sahiplenme açısından hiçbiri arasında fark yok. Bir özelliği de grubun sepete konan katkıya, Yani bilgi katkısına az veya çok diye bakmıyoruz. Herkesin katkısının çok önemli olduğunu biliyoruz ve hep birlikte bir öğrenme ağı içinde olmanın coşkusuyla, kaptanı olan ama hiyerarşisi olmayan bir bilgi ağında bir imecede bulunmanın mutluluğuyla çalışıyoruz, birbirimizden öğreniyoruz ve çoğalıyoruz. Grubumuz aslında temel ilke olarak daima geleceğe düşünmeye odaklı. Türkiye'nin aydınlık geleceğinin yolunun zeminini güçlendirmeye, olgunlaştırmaya çalışıyoruz ve tabii aydınlık gelecek için umutları da yeşertmeye çok önem veriyoruz. Grubumuzun ben özellikle bir öğrenme olanakları ve coşkusu bakımından bir akademiye benzediğini düşünüyorum. Ama kariyer kaygılarının kişisel çıkarlarından arınmış bir topluluğun oluşturduğu bir akademi olarak düşünüyorum. Grubumuz pandemi döneminde bana sorarsanız kolektif bilinç ve açısından, yetkinliği arttırma açısından biraz daha gelişme yaptığını düşünüyorum grubumuzun. Gerçekten gençleri ve geleceği daha iyi kavramaya çalıştık. Şu anda aramızda da varlar. Gençlerin geleceği konuştuğu yayınlarımızı izlerken çok büyük heyecan duyuyorum. Gençlik ve gelecek dendiği zaman Sayın Bülent Ecevit'in hani vardır ya uyum şiiri, yağmura toprak, tarlaya başak, insana emek ne kadar uymuş. Gençlikle geleceği de bu ölçüde uyum içinde iki kavram olarak görüyorum. Anadolu insanının esenliğini ve toplumsal barışı gençlik gelecek getirecektir diye düşünüyorum. Bu duygular içinde ben öncelikle grup üyelerine, başta kaptanımız Bilsay Kuruç olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Onların hepsini çok seviyorum. Hepsi birbirinden değerli, pırıl pırıl insanlardır. Onların arasında onlarla birlikte yol almaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum.
Dostlarımız, yayınlarımıza katılan, konuşmacı olarak katılan, kolaylaştırıcı olarak katılan dostlarımız bizi güçlendirdiler. Bize çok şey kattılar. Onlara grup adına teşekkür etmek istiyorum. Bizi izleyenler, sevgili Serdar Şahinkaya'nın deyişiyle müdavimler, bizi çok güçlendirdiler doğrusu. Sorularıyla, yorumlarıyla da çok şeyler kattılar. Onlara şükranlarımı söylüyorum. 21. Yüzyıl için planlama grubuna izin verirseniz burada topluma hizmet yolunda bilime ve emeğin yanında nice 10 yıllar diliyorum. Sözü tekrar birlikte yürüdüğüm arkadaşlarından olmasından büyük mutluluk duyduğum, bulunduğu her ortama ışık taşıyan, bulunduğu her ortama değer katan sevgili Gamze Hoca'ya tekrar devrediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.